Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımızı Kova burçları için kapattım. Bakalım Kova burçlarının bu ayki falında neler çıkacak? Ee, öncelikle bir açayım. O açılmakta zorlandığı gibi biraz. Sevindirici güzel bir haber alabilirsiniz bu ay içerisinde. Öncelikle bir bakalım. Bir yerde bir, bir şey için böyle büyük bir parça bir şey, mal bir şey alabilirsiniz ve elinizden para çıkabilir bu ay içerisinde. Şöyle bir açalım bakalım, sizler de görün istiyorum ilk başta neler çıktığını. Bakın, e, önümüzdeki aylar için planlar yapabilirsiniz. Uzun yolculuklarla ilgili gitmek istediğiniz, uzun zamandır böyle kendinizi böyle özgür hissedip dışarılara atabileceğiniz planların e, temellerini, planlarını ya da bu ay yapabilirsiniz. E, bir şey için canınız çok sıkılmış, çok sıkılmış böyle e, sanki bir dönem o kadar keyifli güzel bir dönem geçirmişsiniz ki nazara gelmiş ve böyle bakın nazar çıkmış, böyle göz çıkmış ortasında ve sonrasında bir sıkıntı yaşamışsınız. Hani e, belki şey demişsinizdir, bu yaşadığım şeylerden sonra nazar değdi ve böyle bir olumsuz gitti her şey gibi dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz bence ama bu ay ufak ufak böyle e, açılacak etrafı. Biraz böyle sıkıntılarınız, karamsarlıklarınız ya da üzüntülerinizin açıldığı bir dönem olacak. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili e, özel hayatınızda bir şeyler olacak. İki kişi oturup bir şeyi konuşmak zorunda kalacaksınız. Artık bir şeyin böyle e, kesinleştiği bir ay olacak. Sanki böyle uzun zamandır ya bir birlikteliğe başlayacaksınız ya da bitirmek adına bir konuşma yapabilirsiniz. Ya da bir şeylerin artık düzelmesi gerekiyor ve artık kırmızı çizgilerin bunlar bu şekilde olması gerekiyor bu ilişki dediğiniz e, bir şekilde biriyle oturup karşılıklı konuşacaksınız. Ama bu konuşma size çok iyi gelecek. E, çok temiz bir e, konuşma olacak. Çünkü bazen her şeyi net konuşmak iyidir. E, alttan alırız bazen, işte susarız, sessiz kalırız falan filan ama bakarsınız ki karşı taraf hep aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Biz yap, yani e, biz kabul ettikçe e, onlar da bunu yapmaya devam ediyor. Bu böyledir. Psikolojik olarak böyle bir şeydir. Bilinçaltına karşı tarafın biz kodlarız. Bilinçaltı ile ilgili ben çok kitaplar okumuştum. Ee, sizin yaptığınız davranışlar çok önemli. Karşı tarafa sürekli böyle e, onun emirlerine itaat ediyormuş gibi, onu dinliyormuş gibi davranırsanız o belli bir süre sonra emir vermeye başlar. Çünkü onun bilinçaltına evet ben sana itaat ediyorum, e, sen bana e, emredebilirsin oluyoruz. Aslında unutmayın, ilişkilerdeki yapılan her şey yüzde elli, yüzde elli, yüzde ellisi bizim, yüzde ellisi onunla alakalı. Biz kendi payımıza olan düşen taraf için net olalım. Bu ay ilişkilerinizde bence karşı taraf için e, kırmızı çizgilerinizi çekeceksiniz. Zaten kova burçları özgürlüğüne çok düşkündür. Özgürlüğünü kısıtlayan, onu mutsuz eden ilişkilerle ilgili olumlu şeyler düşünmeyebilirsiniz. Sıyrılmak isteyebilirsiniz bu ilişkiden ama konuşmalarınız iyi gelecek. Karşı taraf bence bunu anlayışla karşılayıp değiştirme kararı alabilir ve çok ferah çıkmış, temiz bir yola gireceksiniz birlikte. Ee, Bakın burada iki tane baykuş var sanki. Böyle baş başa vermiş aşıklar gibi duruyorlar. E, baykuş özellikle yurt dışında büyük bir şans ve kısmettir. Bakın iki tane baykuş böyle kafa kafaya vermişler. Sanki böyle bir dalın üstüne konmuşlar. E, baykuş böyle çok şans getirir e, derler. Çok şanslı, kısmetli bir şey, iki şeyiniz olacak. Hani bir tane değil, değil ama ikisi de birbirine bağlantılı şeyler. Hani böyle biri olunca öbürü de olmak zorunda olabilir. Bağlantılı sanki ya da biri olacak sonra da o olacak ama e, çok keyifli, çok şanslı bir döneme gireceksiniz. Şanslı bir ay sizi bekliyor. Beklediğiniz iki şey arka arkaya olabilir. E, ama dikkat edin, bakın altında şöyle yılan gibi bir şey çıkmış. Bu kısmetinizi, bu e, şansınızı kaçırmak isteyen ya da e, kıskanan, çekemeyen birisi olabilir. Çünkü bu balık e, şeylerin, baykuşlardan bir tanesinin altında böyle bir balık çıkmış sanki. Şey, balık diyorum, yılan çıkmış sanki. E, ama beyaz, hiçbir şey yapamayacak size. Ama böyle sanki böyle e, bu durumdan da hoşlanmayan biri. Sizin bu şansınızı çekemeyecek. İş yerinde olabilir. Düşünün, iş yerinde çalışan biriyseniz çok güzel e, takdirler görebilirsiniz, terfi alabilirsiniz, e, maaş zammı alabilirsiniz ama bunu kesinlikle çekemeyen bir insan olacak ve bunu anlayacaksınız hemen. Ya da işte bir ilişkiye başlarsınız, arkadaş ortamında çekilemeyecek bu durum. E, huzursuz olan, mutsuz olanlar olacak. Maalesef bazıları mutsuzluktan besleniyor. Siz mutluyken beslenemediği için o da mutsuz oluyor. Zarar vermek istiyor. Bazı insanlar öyledir. Kötü yürekler öyle özellikle. Mutsuzluktan besleniyor. Siz çok mutsuzsanız, ağlarsanız, üzülürseniz sizin yanınızdan hiç ayrılmaz. Çünkü çok keyif alır. Maalesef böyle insanlar var. Ben eskiden inanmıyordum insanların bu kadar kötü kalpli olabileceğine ama yaşadıkça ve duydukça etraftan anlayabiliyoruz. Birisi keyif almayacak sizin mutluluğunuzdan. Şurada bakın, şurada bir deve çıkmış. Ee, deve böyle kalkmış ama alt, arkası da balık gibi çıkmış. Yani çok bence bu, bu ay çok kısmetli bir ay. Sizin için böyle hani e, istediğiniz şeyler gerçekleşecek. Hani sağlıkla ilgili sorunuz varsa bir anda bu ay değişebilir. Her şey çok daha güzel olabilir. İşte psikolojik olarak uzun zamandır kendinizi mutsuz ve yorgun hissediyorsunuzdur. Çok daha iyi hissedebilirsiniz. İş yerinde güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. İlişkinizi toparlayabilirsiniz. Bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Burada bir ilişkinin başlangıcı, temelleri de atılıyor olabilir. Ama sanki böyle bir zaten e, uzun zamandır böyle bir sıkıntının içerisindeymişsiniz. E, her şeyiniz ters gitmiş sanki böyle çok güzelken ama bir anda ters gitmiş, mutsuzluk vesaire nazara gelmiş gibi inanmışsınız ve sonrasında tekrardan düzelme dönemi başlayacak bu ay. E, bu ay sizi mutlu edecek gelişmeler olacak bence. En çok bunu hissediyorum ve böyle gördüm bu falda. Siz de bakın, burada sanki bir deve var ama altı da balık gibi çıkmış. Yukarıya doğru tırmanıyor gibi. Ee, böyle iki kişi karşılıklı e, Ama böyle iki tane de balık gibi de bu çok enteresan. Böyle hararetli bir konuşma yapıyor. Aslında bu sizin kısmetiniz ama e, kısmetinize sahip çıkarken, e, bunu alırken bir tartışma yaşayabilirsiniz. Yani bir ilişki yaşıyorsanız e, bu ilişkide bir tartışma yaşayacaksınız ama sonrasında e, güzel bir gelişme olacak. Ya da tartışarak e, anlaşamadığınızı düşündüğünüz bir insanla birlikte olmaya başlayabilirsiniz. Hani en büyük aşklar nefretle başlar gibi. Yani böyle kavga, dövüş ya da küçük tartışmalarla başladığınız bir ilişki e, sonradan çok güzel bir e, aşka dönüşebilir. Ya da işte bir iş yerinde ilk başta anlaşamazsınız. E, patronunuzla, çalışma arkadaşlarınızla sizi yanlış anlayabilirler. Siz onları yanlış anlayabilirsiniz ama sonradan bu kısmete dönüşecek. Çok sevileceksiniz orada. Çok güzel paralar kazanacaksınız belki. Yani e, aslında iki balığın tartışmasına ben şey diyorum. Hani iki, aslında bu kısmet olacak bir şey ama ilk başta, ilk başı biraz zor olacak. Yani ya da arkadaş ortamında ilk başta hiç anlaşamadığınız bir ortama girdiniz. Yeni biriyle arkadaş oldunuz. Ay ne kadar suratsız dediniz. Ay ne kadar hani e, sevimsiz falan ya da birbirinize istemsiz böyle küçük laflar söylediniz falan ama sonra bir bakacaksınız o sizin can ciğer dostunuz, arkadaşınız olmuş. Böyle bir e, aslında bir kısmet gibi güzel bir gelişme olacak sanki. Bakalım başka neler çıkmış şurada. Bir de şu böyle hmm, bakın kaplumbağanın kafası var. Bakın gövdesi yok sanki. Şurada gözü, ağzı kaplumbağa. Evinizle ilgili bir gelişme olacak. Bir şey düşüneceksiniz ama sadece planlayacaksınız bu ay. Hani böyle hemen harekete geçmeyeceksiniz. Hemen bir taşınma olmayacak. Hemen bir şehir değişikliği, ülke değişikliği vesaire ama bu ay böyle e, bu devenin altında çıkmış bu da. Bu da balıkların kısmetinin altında. Yani e, güzel gelişmelerden sonra bir kısmetiniz olabilir. Başka bir şehre evlenebilirsiniz. Başka bir ülkeye iş teklifi olabilir ya da şehre iş teklifiyle gidebilirsiniz. Ya da hayatınızda bir, bir aniden değişmeler olabilir. Bu ay onun temelleri atılabilir. Bu ay gitmeyebilirsiniz ama hani temellerinin atıldığı, böyle o yolun çıktığı, bakın çok da böyle temiz çıkmış e, bu şey, kaplumbağanın kafası. E, evinizi değiştirmek, yani olduğunuz mekanı değiştirmek gibi bir fırsatınız söz konusu olabilir. Bu ayda onun böyle küçük küçük gelişmelerini yaşayabilirsiniz. E, temiz çıkmış. Şurada bakın böyle bu şey vardır ya, Eros'un e, karikatürleri böyle. Aşk, Eros. E, öyle bir Eros çıkmış sanki böyle oku da arkasında. Yani burada da karşısında bir insanı vurmuş sanki, insan böyle arkaya doğru düşüyor. Bence bu ay eğer ki yalnızsanız, yalnız olanlar için, bekarlar olan, bekar olanlar için bence büyük bir aşk var. Ee, büyük bir aşk, büyük bir e, heyecan. Ee, Yani ayaklarınızı yerden kesebilecek bir ilişkiye bu ay başlayabilirsiniz. Ee, öyle bir şey olursa yazın. Bence kesinlikle yorumlara yazın. Büyük bir aşk sizleri bekliyor. Belki bu tartıştığınız insan, ilk başta sevimsiz dediğiniz, hoşlanmadığınız insanla aşık olabilirsiniz. Sonra da birlikte kararlar alabilirsiniz. Bu sizin hayat arkadaşınız olabilir ve yol, yoldaşınız olabilir. Bence çok güzel, çok keyifli çıkmış. Eros resmen şey okuyla vuruyor bir kişiyi. Büyük bir aşk var. Sanki isminde böyle M ve E olabilir. Şuradan bakınca M, buradan bakınca E harfi gibi de bu. E, isminde veya soy isminde ya da sizde olabilir. E harfi çıkmış. E, lütfen yorumlara yazın. Varsa öyle bir durum, aşk durumu, yeni bir aşk başlıyor gibi bir durum varsa e, umarım yalnız olanlar için olur da gönlünüze göre olur. Hatta düşündüğünüzden bile çok daha iyi olsun. Sizi çok böyle sevsin, sahip çıksın, beslesin. Beslemek çok önemli ilişkilerde. Her konuda sizi besleyen biri olsun. Ruhunuzu beslesin, düşüncelerinizi, hayata hayata bakış açınızı, vizyonunuzu. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şöyle bir bakalım. Ee, şurada böyle bir e, şöyle bir şeyin üzerinde yani e, iki kişi gizli bir konuşma yapıyor. Yani böyle bu yanı da kapalı, kafası da kapalı gizli bir olay var. E, gizli böyle kapılar arkasında bir şey konuşulmuş. E, bir şeyler yapılmış. Ya sizin e, gizli kimselere söylemek istemediğiniz, sakladığınız bir şey var. E, bu ay içerisinde açığa çıkabilir. Dikkat edin. Hani biraz daha temkinli olun. Ya da birinin çok gizli, böyle gizli kapaklı yaptığı bir ilişkisi, bir konuşması, bir sözü, bir herhangi bir şeyi, bir eylemi. Hani gizli kapaklı bir şey ortaya çıkabilir. Böyle sanki iki kişi buradalar, böyle gizli saklı bir iş yapıyorlar, böyle kapalı her taraftan ama bir yol açılacak ve sanki onların böyle e, bu gizledikleri olaylar yavaş yavaş gün yüzüne çıkabilir. Eğer sizin gizleyip sakladığınız şeyler varsa bu ay biraz daha temkinli olmaya çalışın. Kimse duymasın diyorsanız, hani olur bazen insanların özelidir, mahremidir. Herkes bilmek zorunda değil yaptığımız her şeyi. Birine kötülük yapmıyorsak, birine zarar vermiyorsak kendi iç dünyamızda da yaşayabiliriz bazı şeyler ama gizli olan bazı şeyler ayyuka çıkabilir bu, bu ay içerisinde. Biraz temkinli olun, biraz dikkatli olun ya da etrafınızda bir şeylerini öğrenmek istediğiniz insanlar varsa gözlerini açın bence. Çünkü gözlerinizi açın çünkü öğrenebilirsiniz bu ay onlarla ilgili bir şeyler. Ee, Bakın burada yine çıkmış sanki böyle bir yol, iki tane iki kişi var. İki kişi karşılıklı el ele tutuşmak üzere ve konuşuyorlar. Bence ikili ilişkilerle ilgili bu ay güzel gelişmelerin yaşanacağı bir ay. Bence temiz, ferah bir yolunuzu çizdiğiniz, geleceği gördüğünüz, belki gelecek hayalleri kuracağınız bir insan hayatınızda olacak ya da var olan insanla gelecekle ilgili çok güzel planlar kuracaksınız. Bence bu fal genel anlamıyla güzel ve temiz çıkmış. Umarım her şey gönlünüze göre olur. Kova burçları çok e, özgürlüğüne de düşkündür. Onu sıkmayacak, onu mutlu edecek, e, o güzel enerjinize uyabilecek bir insanla karşılaşabilirsiniz. E, bu bir arkadaş da olabilir ama bir eş de olabilir. Eş olursa belki daha mutlu oluruz ama bazen arkadaşlık da çok önemlidir. E, sizi anlayan bir arkadaş, yoldaş, inanın her şeyden değerlidir. E, sıkıldığınızda her şeyinizi anlatabildiğiniz, sizin derdiniz olduğunda hemen kalkıp gelip dinleyen arkadaş bulmak çok zordur. Öyle birinin olması da çok güzel. Umarım her şey gönlünüze göre olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.